Aleviliği çok güzel anlatan bir nefes. Büyük Üstad Zeynal Can'dan Eğlen Yolcum Eğlen. Bunu ilk defa ben Sabahat Akkiraz'dan dinlemiştim. Canlı bir performansta gerçekten mükemmel. YouTube'da izleyebilirsiniz. Ardından da Hüseyin Turan çok güzel okuduğunu sanayım. Çok güzel bir tatlı bir nefesi var. Bir yorumu var. Söyleyiş tarzı var yani. Aşık şöyle değil. Eğlen yolcum eğlen, bir su vereyim. Yani yola düşen, yola talip olana giderken su vermektir. Susuz çöller aşmadı mı yaralar yani. Hüseyin'in cemalı vardır yüzünde değil. Çok güzel bir söz yani. Hüseyin'in cemali vardır yüzünde. Biz cemali sadece bir cemal olarak görmezdik. Bir cemalı bir duruştur bir cemal. Bir haldır bazen bir cemal. Bazen bu kadar derin aslında aşıklarımız bunu dile getirir. Devamında şunu söylüyor. Ben de ayrı düştüm sevdiklerimden. Yani bizim sevdiklerimiz, aşıkların sevdikleri pirdir, şahtır, Ali'dir, yoldur. Aşıklar asıl sevdikleri onlardır. Çünkü eşi yanında, dostu yanındadır. Ama asıl sevdikleri daima o yolun talipleridir, o yol olanlardır. Ok yedim zamana diye Yezitlerinden. Kerbela'da biz görürüz bunu, ister de bunu bugün görürüz. Kerbela'daki Yezid bir birey değil sadece. Her dönemin bir Yezid'i vardır. Her dönemin de bir Hüseyin'i vardır. Bu sözleri bilirsiniz. Mutlaka bu deyişi, daha doğrusu nefesi tekrar tekrar dinleyin ve de bizden sonraki gelen çocuklarımıza çok önemli bunları yaşatabilmek yani. Tabii ki kendi hayatına göre, kendi yaşadığı süredeki koşullara göre Aleviliğin içini o kadar böyle boş görmesinler. Sadece Aleviliğin bir din olarak görmesinler. Alevilik bir yoldur. Yani nereden başladığı sırdır, nereye gideceği de sırdır. İşte ama oradan geçen bir kervandır yani. O süre içerisinde, bu çarkın içerisinde bir çarktır, bir yoldur, bir bakış açısıdır bazen. Bazen bir duruştur Alevilik. Haklının yanında olmaktır. Bu tarzı çocuklarımıza, gençlerimize Aleviliği anlatmak çok önemli olduğunu zannedeyim ben yani. Çünkü bizim üstadlarımız, bizim geçmişteki ozanlarımız, bizim şehitlerimiz e, nefeslerimiz e, bize çok şeyler anlattı. Bu dönemde içini boşaltma politikaları, içini e, Aleviliği bir şekilleş, şekillenişe sokma e, tarzı olan e, gerici kesim, ırkçı Alevi kesimi olabilir. E, çünkü Türk'ten başka Alevi yoktur diyen bir anlayışlar vardır. E, bu ırkçılık Kürtlere de geçerlidir. E, Alevilik bir din, bir ırk değildir. Bunu tekrar tekrar söylememiz lazım. Alevilik bir yoldur. Bu yolun çok yolları bir yola akar. Almanya'da, Avrupa'da yaşayan, gerçek inanan bir insan zaten o yolun yolcusudur. Gerçek inanan, gerçek talebi olan, hakkın, hakikatin e, talebine olan e, bir insan aynı yoldadır senden. Sadece o farklı bir pencereden anlatır. Biz çocuklarımıza bunları vermemiz lazım. Bir İsa Peygamber'in hikayesini yaşatmak zorundayız.
En sevdiğim kıtayı da nefesim yettiği kadar size bir söyleyeceğim.
Ben de ayrı düştüm sevdiklerimden, oh yedim zemane Yezitlerinden. Dileğim var Kerbela'nın çölünden, beni mahrum etme dost ellerinden, şah yollarından. Dileğim var Kerbela'nın çölünden, beni mahrum etme dost ellerinden, şah yollarından.